Bodrum'da meydana gelen trafik kazasında midibüsün kamyonla çarpışması sonucu iki kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Emin Anter Bulvarı Yokuşbaşı mevkiinde Milas istikametinden gelen Yüksel Kozalı'nın kullandığı 48 EN 292 plakalı midibüste çevre yolundan Bodrum çöplüğüne dönmeye çalışan Erkan Ünlü'nün kullandığı 48 DC 333 plakalı kamyon çarpıştı. Kazada midibüs içerisinde bulunan Akasya isimli küçük çocukla Songül Yıldız yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulansa Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hafif yaralanan vatandaşların hayati tehlikelerinin bulunmadığı ve ayakta tedavi edildikleri öğrenildi.
Arkadaş sol şeritten seyrediyordu. Ben arkadan geliyordum. Önümü birdenbire kapattı. Böyle dönmek için.
Evet. Yolcu var mıydı peki?
Vardı.
Nasıl, yaralı falan var mı?
Hiçbir şey yok.
Hiç kimse yok. Kaç yolcu taşıyordunuz?
Herhalde 13 taneydi galiba.
13 tane yolcu vardı.
Bu arada midibüs çarpmanın etkisiyle yol kenarındaki su kanalına devrildi. Olay yerine gelen polis ekipleri ise kazayla ilgili çevrede inceleme yaptı.
Burası bak işte araba böyle döndü geldi arkamdan vurdu.
Yaralı falan var mı?
Hayır hayır, hiçbir şey yok.
Çok geçmiş olsun.
Arabanın köşesinden buradan vurdu. Fren dahi basmadı.
Nereden vurdu?
Şu köşeden.
Midibüste fazla yolcunun bulunmaması ise olası bir facianın önüne geçti. Bu arada çevredeki vatandaşlar aynı bölgede zaman zaman benzer kazaların yaşandığını ve bölgeye acilen bir çözüm bulunması gerektiğini ifade etti.
Şuraya gel, şuraya, şuraya. Gel buraya ben.